Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda kaldığımız yerden devam edelim. En son madde ve özellikleri ile ilgili öz kütle konusundan sorular çözüyorduk. Yine burada öz kütleden sorular çözmeye devam edelim. Şimdi buradaki soruda ne demiş? Bir kap öz kütlesi üç gram bölü santimetre küp olan sıvı ile tamamen doldurulduğunda iki yüz yetmiş gram geliyormuş. Aynı kap öz kütlesi, öz kütlesi beş gram bölü santimetre küp olan sıvı ile tamamen doldurulduğunda dört yüz on gram geliyormuş. Buna göre boş kabın kütlesi kaç gramdır diye soruyor. Şimdi ilk kap için yapacak olursak bir boş kabın kendisi var. M kap diyelim buna. Artı içindeki sıvının kütlesi var. O da nedir? Sıvının öz kütlesi çarpı kabın hacmi. Sıvının öz kütlesi üç, kabın hacmine V kadar diyelim. Eşittir. Toplamda ne geldi burası? iki yüz yetmiş geldi. İkinci kaba geldiğim zaman ikinci kapta da yine M kap olacak. M kap artı içindeki sıvının öz kütlesi beş, kabın hacmine de V dersem toplam kütle ne gelir bu durumda? dört yüz on gelir. Şurayı eksiyle çarpıp bununla toplarsam eğer eksi M kap artı, pardon şurası eksi gelecek. Eksi üç V, eksi üç V diyorum. Eşittir eksi iki yüz yetmiş diyoruz buraya da. Şuradan M kaplar gitti. beş V'den üç V çıktı. iki V kaldı. Buradan dört yüz ondan iki yüz yetmişi çıkartırsam ne gelir? yüz kırk gelir. yüz kırk iki V'ymiş. V buradan ne gelir? yetmiş santimetre küp geliyor. Şimdi yetmiş santimetre küp kabın hacmini bulduk. Bizden ne istiyor? Kabın kütlesini istiyor. Şu denklemi alsam M kap artı üç V eşittir iki yüz yetmişmiş. Buradan M kap artı üç V yerine ne yazacağım? üç çarpı yetmişten iki yüz on yazacağım. Eşittir iki yüz yetmiş oluyor burası. iki yüz yetmiş diyelim buna da. Karşıya attığım zaman kabın kütlesi ne geliyor bu durumda? altmış gram geliyor. altmış gram olarak kabın kütlesini bulduk. Demiş ki K ve L kaplarındaki sıcaklıkları eşit sırasıyla altı V, üç V hacminde hacimli sıvıların öz kütleleri sırasıyla iki D dört D'ymiş. K kabından V bir, L kabından V iki hacminde sıvı alınarak boş bir kaba döküldüğünde üç kaptaki sıvı kütleleri birbirlerine eşit olmaktadır. Buna göre V bir bölü V iki oranı nedir diye sormuş. Şimdi burada kütle korunumu söz konusu değil mi?
Burada elimde olan kütle ne kadar? altı D V kadar. Öz kütlesiyle hacmini çarptığımda yani altı D V elimde birinci kapta kütle var. Bundan V bir hacminde iki D öz kütleli sıvıyı çıkartıyorum. Yani çıkardığım kütle bu. Kalan kütle ile ikinci kapta kalan kütle, yani L kabında kalan kütle birbirlerine eşit oluyormuş. Yani bu durumda ikinci kaptaki, pardon şuraya altı çarpı iki yapacağız, on iki. Şurayı yanlış yazmışım. Şuraya on iki diyelim. Şurası da on iki olacak. Hatta şunu tekrar yazalım şöyle. on iki D V. İkinci kapta da gene kütlem on iki D V kadar. Eksi dört D öz kütleli sıvıdan ne kadar çıkartıyorum? V iki hacminde çıkartıyorum burada da. on iki D'ler, D V'ler birbirlerini götürecek. on iki D V'ler şuradaki. Bunlar birbirlerini götürecek. Elimde ne kalıyor? Burada eksi V bir çarpı iki D eşittir eksi dört D çarpı V iki kalıyor. D'ler de birbirlerini götürdü. Eksiler birbirlerini götürdü. V bir bölü V iki oranı ne geldi? dört bölü ikiden iki geldi. Hacimleri oranını soruyor zaten bana o da. Neymiş? ikiymiş arkadaşlar. Demiş ki X ve Y sıvılarının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. X sıvısının yoğunluğu D olduğuna göre bunun yoğunluğu D'ymiş. D'nin ne olduğunu bir bulalım önce. Hatta X ve Y sıvılarının eşit hacimde karışımının öz kütlesi kaç D olur diye soruyor bana. Güzel. Şimdi D öz kütleli X sıvısı. D eşittir diyoruz. Kütlesi ne kadar? altı M. Hacmi ne kadar? V kadar. Yani D bölü altı eşittir M bölü V gelecek buradan. Daha sonra bu D bölü altıyı kullanacağım. M bölü V gördüğüm yere şu ifadeyi yazacağım. Bundan da iki V alalım. Bundan da iki V alalım. Olur mu? Yani eşit hacimde karıştıracağız ya. D karışım diyelim. Şimdi X sıvısından V aldığımda altı M geliyorsa kütlesi, iki V aldığımda kaç M gelir? on iki M. iki katına çıkacak. on iki M kütle X'ten gelecek. Artı Y'den de iki V aldığımda dört M geliyor. Onun kütlesi. dört M yazdım buraya. Bölü toplam kütlem iki V iki V aldım. Pardon, toplam hacmim iki V iki V aldım. dört V gelecek buraya da toplam hacim.
Eşittir diyorum. Buradan ne geldi? on altı bölü dört geldi. on altı bölü dört M bölü V, o da eşittir dört M bölü V geldi. Şimdi D karışım diyelim. dört M bölü V'ydi ya. Az önce ben M bölü V'yi bulmuştum zaten. Neydi o da? D bölü altı idi. dört çarpı D bölü altı yazarsam eğer buradan ne gelir? iki D bölü üç gelir karışımın öz kütlesi. Yani bunları karıştırdığımda iki D bölü üç geliyormuş. Eşit hacimde karıştırdığım zaman. Geldik buna. Ne demiş? X ve Y sıvılarının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. X sıvısından otuz santimetre küp, Y sıvısından yetmiş santimetre küp alınarak karıştırılırsa karışımın öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küp olur diye sormuş bana. Şimdi X sıvısından otuz, Y sıvısından da yetmiş santimetre küp alacağım. Öncelikle X sıvısının öz kütlesini bir bulalım. yetmiş bölü ondan yedi gram bölü santimetre küp geliyor. Y sıvısına baktığım zaman kırk bölü yirmiden iki gram bölü santimetre küp geliyor. Niye ben bunların öz kütlelerini buldum? D X'i ve D Y'yi. Çünkü bunları hacimlerle çarptığım zaman kütleyi verecek bana. yedi çarpı, daha doğrusu şuraya bir yazalım. yedi gram bölü santimetre küp. Şuraya da iki gram bölü santimetre küp yazalım. iki gram bölü santimetre küp. Şimdi karışımın öz kütlesini bulmak istiyorum. D karışım eşittir M X artı M Y bölü V X artı V Y diyorum. Şimdi M X'i nasıl bulacağım? M X de D X çarpı V X demek. Yani kütle çarpı hacim bana X'in kütlesini veriyor. Öz kütle çarpı hacim. Öz kütlesi ne kadardı? yedi idi. Hacmi ne kadar bunun? otuz. Buradan ne geldi? iki yüz on gram geldi. D Y çarpı V Y de bana neyi veriyor? Y'nin kütlesini veriyor. Onu da hemen hesaplayalım şurada. Y'nin öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp. Hacmi ne kadar? yetmiş. Buradan çarptığımda ne gelir? yüz kırk gram gelir. Şimdi X'in ve Y'nin kütlelerini bulduk. Birinin iki yüz on gram, diğerinin de ne kadar? yüz kırk gram. yüz kırk gram da şuraya yazdım. Toplam hacim ne kadar? Toplam hacim de birinden otuz alıyorum, diğerinden de yetmiş alıyorum. otuz artı yetmiş dediğimde yukarısı ne geldi? üç yüz elli. Aşağısı ne geldi? yüz. Buradan da ne gelir? üç buçuk gram bölü santimetre küp karışımın öz kütlesi.
Evet arkadaşlar, hem karışımın öz kütlesini bulmayla ilgili konuştuk, hem de öz kütle hesaplamayla ilgili konuştuk. Şimdi artık dayanıklılığa geçebiliriz. Gene madde ve özellikleri konusundan devam ediyoruz. Dayanıklılık dediğimiz şey ne? Bir maddenin kesit alanı bölü hacim oranına dayanıklılık diyoruz. Yani şöyle diyelim, elimizde bir silindir var, tamam mı? Bu silindiri kestiğim zaman gördüğüm kesit alanı, yani şu şekilde kestiğim zaman gördüğüm kesit alanı bir daire oluyor. Eğer bu silindiri yatırıp bu şekilde kesersem de gördüğüm şey ne oluyor? Bir dikdörtgen oluyor. Mesela şurada hemen örneklerini yapalım. Şurada hemen zaten tanımını verdik. Kesit alanı bölü hacim oranında ne diyorduk? Dayanıklılık diyorduk. Mesela küpten başlayalım. Küpün kesit alanı nedir? A kare kadardır değil mi? Bir kenarına A kadar dersem D küp diyelim buna. A kare gelecek. Bölü küpün hacmi ne kadar? A küp kadar. bir bölü A geldi. Dikdörtgenler prizmasına bakın. Kesit alanına baktığımız zaman dikdörtgenler prizmasında D prizma diyelim şuna. B çarpı C kesit alanı bölü hacmi A, B, C kadardır diyebiliriz. Buradan B C'ler birbirlerini götürdü. Gene ne geldi? bir bölü A geldi. Silindire baktığımız zaman da D silindir diyelim ona da. Onu da şurada yazalım hemen. D silindirde. Kesit alanı pi r kare, dairenin alanı pi r kare H da hacmi olacak. bir bölü H geldi. Hep dikkat ederseniz bak yükseklikle ters orantılı dayanıklılık. Demek ki aynı maddeden yapılmış iki tane mesela küp olsun şu, tamam mı? Küp olsun. Boyutları iki katına çıksaydı bu küpün dayanıklılığı ne olurdu? Yarıya inerdi değil mi? Doğru orantı kuracak olursak arada şöyle. Mesela burada A kadar, burada iki A, iki A, iki A olsun diyelim. Tamam mı? Şimdi dayanıklılığa D bir diyelim bunu. D bir D kadarsa D iki ne kadar olması lazım? D dediğimiz şey bir bölü A ile orantılı. D iki de bir bölü iki A olacaktı. Dayanıklılığını gördüğünüz gibi boyutlarını iki katına çıkardığım zaman maddenin dayanıklılığı ne oluyor? Yarıya iniyor ilk duruma göre. Anlaştık mı? Kürenin de aynı şekilde kesit alanı daire, pi r kare. Hacmine baktığın zaman dört bölü üç pi r küp. Bunun da oranlarsak eğer üç bölü dört bir bölü R geliyor arkadaşlar.
Örneğimize bakalım. Aynı maddeden yapılmış A ve B cisimlerinin boyutları şekilde verilmiş. Diyor ki A kare prizmasının dayanıklılığı D A, B silindirinin dayanıklılığı D B. Şimdi ne dedik? bir bölü H ile doğru orantılı. Değil mi? D A diyelim şuraya hemen. D A dediğim. Hiç bak kesit alanı bölü hacim yapmadan direkt bir bölü on diyebilirim. Buradaki prizmaya. D B dediğim şey de D B de şu olacak. D B eşittir. Bu da bir bölü iki kadar olması lazım değil mi? Yüksekliğine bölüyorum. Buradan ne geldi? Bunu ters çevirip bununla çarparsam oran ne gelir? bir bölü beş gelir dayanıklılıkları oranı. Evet, dayanıklılığı da böylece halletmiş bulunmaktayız. Şimdi gelelim adezyon kohezyona. Adezyon kohezyon nedir? Farklı cins moleküllerin birbirlerine yapışmasına ya da yapışmasını sağlayan çekim kuvvetine ne diyoruz? Adezyon diyoruz. Tamam mı? Adezyonda ne var? Yapışma var. Adezyon, yapışma. Aklınızda böyle kalsın. Farklı cins tanecikler arasında, moleküller arasında olacak. Birbirine yapışma olacak. Şimdi burada örnek verecek olursak çay bardağının tabaktaki sudan dolayı çay tabağına yapışması. Balın bal kavanozundan çıkarılan tahta kaşığa yapışması. Denizden çıktıktan sonra su damlacıklarının vücuda yapışması. Boyanın duvara, boyadan çıkarılan fırça tüylerinin birbirlerine yapışması. Bunların hepsi yapışma. Tutkalın ağaca yapışması. İşte uhunun yapışması. Bunların hepsi nedir? Adezyon kuvvetiyle açıklanabilir. Ya da tozun işte bilgisayarın üzerine yapışması yine adezyon kuvvetiyle açıklanabilir. Hep farklı cins tanecikler arasında birbirlerine uyguladıkları kuvvetten kaynaklı olan yapışmaya diyoruz değil mi? Adezyon kuvveti. Şimdi kohezyona geldiğim zaman kohezyonda da aynı cins moleküllerin birbirlerini tutmasına, aynı cins atomların ya da moleküllerin kendi aralarındaki çekim kuvvetine kohezyon diyoruz. Yani birbirini tutma. Burada da dikkat edin. Bak kohezyonda aynı cins olacak. Adezyonda farklı cins. Aynı cins kohezyon, adezyon farklı cins. Anlaştık mı? İkisinin arasındaki temel fark bu. Su moleküllerinin birbirine tutarak yüzey gerilimi oluşturması mesela bir kohezyon kuvvetinin sonucudur. Tamam mı? İşte bu kuvvetin etkisiyle katılar sabit bir şekle hacme sahip oluyorlar. Sıvılar da sabit bir hacme sahip oluyor. Gazlarda ise bu kohezyon kuvveti oldukça küçük. Dolayısıyla burada Gazlarda bu kuvvet oldukça küçük olduğu için burada kohezyon kuvveti etkili değil, gazların birbirini çekmesi çok az oluyor. Devam edelim şimdi. Şurada bir örneğimiz var tüpün içinde. Şimdi şöyle bir şey yapalım. <clears throat> Adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyük olduğunu burada görüyoruz. Yani şurada duvarına, tüpün duvarına yapışmış. Burada da aynı şekilde tüpün duvarına yapışmış. Yapışma tutulmadan daha büyük olduğu için adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden bu durumda daha büyüktür diyebiliyoruz. Burada da dikkat edin, küresellik var. Küresellik olduğunda da kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden daha büyük oluyor. Yani mesela size şöyle bir soru soruldu diyelim. Su damlacıklarının şekli şöyle olsun. Burada K L M damlaları olsun. Bunların kohezyon kuvvetlerini karşılaştırınız dediğinde hangisi daha küreselse kohezyon kuvveti onun daha büyük oluyor. K büyüktür L, o da büyüktür M diyebiliriz kohezyon kuvveti açısından. Devam edelim. Yüzey gerilimi. Yüzey gerilimine baktığımızda balistik kertenkeleler, yani balistik kertenkeleler de su üzerinde basilik, balistik nerede? <laughs> Basilisk kertenkeleleri su üzerinde durabiliyor. Bu suyun yüzey geriliminden kaynaklı. Yani suyun yüzey gerilimi olmasaydı eğer bu kertenkeleler suyun üzerinde duramazdı diyebiliriz. Sivrisinekler bazı, bazı böcekler, cüce kök kurdu böceği, balıkçı örümcekler gibi bazı canlılar hiç ıslanmadan suyun üstünde durabilme yeteneğine sahip. Bunun sebebi suyun yüzey gerilimi. Suyun yüzey gerilimi nereden kaynaklanıyor? Su moleküllerinin birbirini tutmasından, yani kohezyon kuvvetinden kaynaklanıyor. Yüzey gerilimi etki eden faktörler neler? Birincisi maddenin cinsine bağlı. Maddenin cinsine bağlı. Yani yoğun maddelerde yüzey gerilimi daha büyük oluyor. Ondan sonra maddenin sıcaklığı. Maddenin sıcaklığı da sıcaklığı arttıkça yüzey gerilimi azalıyor. Madde soğudukça yüzey gerilimi artıyor.
Bir sıvı üzerine etki eden gazın basıncı arttığında sıvının yüzey gerilimi azalıyor. Gaz basıncı, yani diyelim açık hava basıncının daha az olduğu bir yere gittiniz. Atıyorum Uludağ'a çıktınız. Açık hava basıncı daha az. Dolayısıyla yüzey gerilimi, oradaki suyun yüzey gerilimi daha fazla. Yani orada göbekleme bir suya atladığınız zaman karnınızdaki yanık miktarı, yani karnınızdaki acı, normalde deniz seviyesinde bir suya atladığınız zaman na göre daha fazla olacak. Çünkü orada hem hava soğuk, soğuk olduğu için su yüzey gerilimi daha fazla, hem de gaz basıncı az olduğu için yüzey gerilimi daha fazla diyebiliriz. Yüzey gerilimini düşürmek istenen sıvıya, sıvıda çözünmeyen farklı bir sıvı eklendiği zaman yüzey gerilimi azalıyor. Yani atıyorum yağ sıvıya ekledi, suya eklediğiniz zaman suyun yüzey gerilimini azaltıyor. Aklınızda olsun. Yağ suya atıldığında sıvıda çözünmediği için yüzey gerilimi azalıyor. Yüzey gerilimi sıvının yoğunluğuna bağlı zaten dedik. Molekül sayısı arttıkça kohezyon kuvveti, dolayısıyla yüzey gerilimi de artıyor. Yani yoğunlukla yüzey gerilimi doğru orantılı. Cıvanın yüzey gerilimi suya göre çok daha fazla. Zaten küresel yapıda oluyor onun damlacıkları. Suya göre daha küresel. Kılcallık da bir sıvı ile bir maddenin molekülleri arasındaki çekim kuvvetinin sıvının kendi molekülleri arasındaki çekim kuvvetinden daha büyük olması sonucu da ortaya çıkıyor. Yani aslında lafı uzatmış, demek istediği adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden daha büyükse kılcallık ortaya çıkar diyebiliriz. Hatta burada da görüyorsunuz mesela su cıva. Cıvada kohezyon adezyona göre daha fazla burada. Burada da su için adezyon suyla cam molekülleri arasındaki adezyon kuvveti suyun kendi molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetinden daha büyüktür diyebiliriz. Buna kılcallığa örnek olarak ne söyleyebiliriz? Kumaşa damlayan boya ve yağın kumaşın da, kumaşta dağılması, kağıt havlunun ve süngerin suyu çekmesi, kandil fitin gaz yağını emmesi, gözümüzde biriken yaşların taşınması, kayaçların içine suların sızması, topraktaki suyun nemli bölgelerden kuru bölgelere taşınması gibi olaylar kılcallık etkisiyle gerçekleşiyor arkadaşlar diyelim ve burada konumuzu bitirelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.